<laughs> Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Gençler nasılsınız? İyi misiniz?
Her hafta birbirinden eğlenceli ve eğitici faaliyet programlarıyla anneler ve çocukların vazgeçilmezi Sincan Belediyesi Anne Çocuk Oyun Evlerinde çocukların neşesi eksik olmuyor. Yenikent Anne Çocuk Oyun Evi'nde bu hafta Dünya Dondurma Günü kapsamında geri dönüşüm etkinliği vardı. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan da çocukların etkinliğine eşlik etti. Çocuklar Başkan Ercan'a geri dönüşüm malzemelerinden yaptıkları dondurmaları gösterdi. Başkan Ercan da kayıtsız kalmadı, çocuklara dondurma ikram etti. Sıcak havada dondurma ile serinleyen çocukların neşesi görülmeye değerdi. Sincanlı anne ve çocuklardan büyük ilgi gören Anne Çocuk Oyun Evleri her hafta dolu dolu programlarla çocukların kaliteli zaman geçirmesini sağlıyor. Yenikent Anne Çocuk Oyun Evi'nde Dünya Dondurma Günü kapsamında etkinlikler yapan çocuklar, geri dönüşüm malzemelerinden dondurma yaparak hem motor becerilerini geliştirdi hem de eğlenceli vakit geçirdi. Sık sık Anne Çocuk Oyun Evlerini ziyaret eden Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan da Yenikent Anne Çocuk Oyun Evi'nde düzenlenen dondurma şenliğinde çocukları yalnız bırakmadı. Çocuklar geri dönüşüm malzemesinden yaptıkları dondurmaları Başkan Ercan'a gösterdi. Geri dönüşüm etkinliği kapsamında yaptıkları çiçek buketini de takdim ettiler. Başkan Ercan da çocuklara dondurma sözü verdi. Ardından dondurma ve çeşitli hediyelerle çocukları sevindirdi. Sıcak ve samimi ortama bir serinlik molası veren çocuklar, başkan amcalarıyla unutulmaz bir gün geçirdi.